Şekil bir ve şekil ikide verilen bilgilere göre D C üssü uzunluğu kaç birimdir? Şekil ikide katlanan kısmı geriye açarak çizdim ben. Burada D C üssü soruluyor bize. X diyelim. D C katlamadan dolayı X'tir. Ve burada katlamadan dolayı A D A E C üçgeninde, dik üçgeninde açıortaydır. Ve bire X oran var. O halde A E kenarına K dersek A C kenarı K X olur. Oran K bölü K X bir bölü X olacaktır. Açıortay dolayı. Şimdi burada biz A B C ayrıca dik üçgen verilmiş. Bu dik üçgende A B C dik üçgeninde yükseklikle ilgili Öklit'ten şöyle yazabiliriz. Yükseklik K'dır burada. K'nın karesi eşittir bir çarpı bir artı x. Yani buradan K'nın karesi x artı bire eşit. Diğer taraftan biz burada A E C dik üçgeninde Pisagor bağıntısını yazabilirsiniz. Nasıl yazabiliriz? K kare x kare hipotenüsün A C'nin karesi eksi A E'nin karesi K'nın karesi eşittir x artı birin karesinden. K'nın karesi yerine de ne bulmuştuk? X artı bir yazabiliriz. Eksi buradaki K'nın karesine yine x artı bir yazıp eksi bir ile çarptığımızda eksi x eksi bir eşittir. Kare açılımını yazalım. X kare artı iki x artı birden şurayı çarpalım. X küp artı x kare eksi x eksi bir eksi x kare eksi iki x eksi bir eşitleyelim sıfıra. Buradan x küp x kare eksi x kare götürür. Eksi x eksi iki x eksi üç x eksi bir eksi bir eksi iki eşit sıfır. Bu denklemimizi sağlayan x değeri burada dikkat edersek x eşittir ikidir. Dolayısıyla D C üssü uzunluğu x iki olur.